Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Blitzkrieggur ile Go'nun Khan'ı Go Khan <laughs> arasındaki oyunu inceliyoruz. Hoshiler, Komakular ve sol alt sansana giriş yaptı siyah. Bu şekilde oynadık ve sol kenar. Siyah atari ve aşağı iniyor. Klasik bir devam yolu ve beyaz sağ alta yaklaştı. Siyah keima, beyaz köşeye yapıştı. Siyah yukarı çıkıyor. Beyaz bağladı ve buradan ittiriyoruz. Taşımıza yapıştıklarında hane. Genelde hane. Siyah köşeden daha çok pay almaya çalışıyor. Siyah dümdüz yukarı çıkarsa beyaz bağladı. Beyaz bütün köşeyi aldı artık. Rahatça yerleşti. Ve siyah şekil çok da verimli değil. Siyah hane. Beyaz mesela kaplan ağzı yapabilir. Geri çekildik. Beyaz koruyabilir. Siyah korudu veya ittirdi. Veya beyaz şu an tenuki de yapabilir. Bu çok güzel bir şekil değil siyah için. Beyaz sansana zıplayıp dümdüz bağlandı. Ve siyah aynen, dar bir şekilde kaldı. Hane. Siyah ittiriyor. Beyaz double hane. Güzel kestik ve uzadık. Beyaz bir daha ittiriyor. Siyah uzadı. Beyaz bir daha ittirmiyor. Tenuki. Bir daha bile ittirebilir. Hala çünkü burası bayağı zayıf ve double hane sert. Siyah kesip de devam etmesi mümkün değil. Burası parçalanıyor. Bir daha ittirirse muhtemelen cevap gelecek veya hane gelebilir. Beyaz koruyunca siyah koruyabilir. Ya da direkt de koruyabilir beyaz. Ama korumak lazım. Beyaz tenuki yaptığında siyahın çıkması sert. İki taş şu an direkt net tehdidi altında. Ve sol tarafta biraz açık. Bu ne demek? Siyah kesen taşlarını rahatça kuracak. Oyunda siyah cevap vermiş. Beyaz üstte oynadı ve siyah şimdi uzuyor. Yani büyük. Yani sol tarafı koruyamayız. Hemen iki taş gider. Merkeze açılıyor siyah çok büyük. Oyunda iki taşı kurtardık. O zaman da siyah sol tarafa yüklenerek bakalım. Beyaz bağlanıyor. Siyah önce dışarı çıktı. Biraz ajiler var. Mesela yapışırsak kestik. Beyaz bu taşı kurtarmak zorunda. Mesela bu şekilde bağlanabilir. Siyah atari çektiğinde tesujimiz neresiydi? Yani tekrar atari aşağıdan bağlandık. Siyah Beyazı sola doğru bastırdı ve mesela bu tarafa dönmeye çalışabilir. Oyunda siyah önce dışarı çıkmış, tamam. Yavaş yavaş bu grup zayıf kalmaya başlıyor. Beyaz korudu ve siyah şimdi buraya yapışıp kesiyor. Burası biraz daha ince hissettiriyor. Buna bakalım. Atari ve sürdü beyaz. Bu biraz sert bir ayırma. Önünü kapatamıyoruz. Beyaz tekrar atari çekecek. Sol tarafı büyük alacak. Ve siyah dönmüş bu taşı almış. Beyaz atari, siyah yedi, beyaz kesen taşları aldı. İki taraf için de kabul edilebilir bir sonuç gibi. Siyah ponunukisi güçlü. Beyaz buradaki taş üzgün. Beyaz kesen taşları aldı. Ama şekli de biraz over konsantre gibi, çok sıkışık. Mümkün. Beyazın bu atarisini sorgulayalım. Bu atariyi çektiğimizde siyah yediği zaman bu üçgen taş bu duruma biraz üzülüyor. Beyaz için aynı tesuji hala çalışıyor. Mesela atari. Siyah uzayamaz. Siyah yiyecek, beyaz bağlandı. Beyazın şekli biraz ince gibi duruyor ama beyazın bu taşı yemesi tekrar atari ve büyük sente. Siyahın böyle bir tehdidi yok. Beyazın burayı yemesi aynen tahtanın sol tarafını mahvediyor. Artık her yer beyazın alanı oldu. Siyah taşlar çöp. Buralar bile beyaz moyo artık. O yüzden böyle bir ko'ya giremez siyah. Beyaz neredeyse bağlı. Yani burayı böyle düşünebiliriz. Bu güçlü bir tesuji. Atari'yi çektik 7. Yani bu üçgen taş şimdi biraz tanka yaslı bir tek taş olarak kalmaya başladı. Koruduk. Siyah dönüyor. İki taşın ajisini kullanmak için beyaz kaplan ağzıyla cevap veriyor. Siyah atari tekrar ileri sürdü. Beyaz bağladı. Siyah atari. Başka bir şeyler var mı? Mesela araya girsek. Beyaz atari bağladık. Beyaz bağlarsa kestik ve merdiven.
O zaman beyaz iki taşı kurtaramaz. Beyaz dönüp burayı yiyecek. Siyah iki taşı alabiliyor. Ama bu tarafta sıkışmaya başlayabilir. Beyazın ponlu ikisi de değerli. Bir daha bakalım. O zaman araya girmedik de düz ittirdik. Atari. Beyaz bağlarsa iki taşı yedik. Şimdi daha bedava. Yukarıdaki siyah grupta öyle bir zayıflama yok. Beyaz yukarı atari çekti. Yedik. Beyaz yedi. Şimdi sıra siyahta. Siyah buraya oynamayacak. Temin buraya hamle harcamış olmuştuk. Önce buraya başlayınca. Siyah buraya oynamış oldu. Bu tarafa beyaz oynuyor. Ama önce başlarsak beyaz polnuki'yi aldığı anda dönebiliriz. Burada daha çok aji var. Yani siyah şimdilik tenuki de yapabilir. Ama oynayacağı zaman iki taşı alabiliyor. İki taşı kurtaramıyor beyaz. Bu biraz aji kaybı olmuş siyah için. Ve sonra Atari. Beyaz ko yapıyor. Atari, beyazın taşlarına bakalım. Bunlar beyazın bayağı güçlü taşları artık değil mi? İçerideki siyahlar ölü. O zaman bu Atari ne kadar etkili veya sente? Beyaz cevap vermek zorunda değil. Mesela sol tarafı koruyabilir. Sol üst köşeyi. Siyah yese bile yine cevap vermeyeceğiz. Beyaz dışarı bile çıkmış durumda. Yani bu gruba yapılan hamleler sente değil. Cevap vermesine gerek yok beyazın. Siyah oynadı. Beyaz aşağı yapışıyor. Kafa atıp döndük. Bu da mümkün ama siyah herhalde fazla sıkışık kalmak istemedi. Bu tarafa dönüyor. Hane, beyaz aşağı indi, siyah yukarıya uzadı. Aynen. Ve Keima. Ve siyah shoulder hit. İttirdik, uzadı, döndü, kapattık. Hane uzadık. Ve beyaz burayı bağlıyor, dışarı çıkmaya başlıyor. Hane, beyaz böldü. Bu bir içinden geçme şekli. Burayı siyah daha yumuşak oynayabilir. Mesela ittirdik, kapatmak sente. Siyah keserse artık beyaz iki taşı kurtaramaz.
Oynadığında beyaz korudu. Şimdi de Keima. Beyaz dışarı çıkmaya çalışırsa hane yapacağız. Buraya oynamayacağız. Buraya oynarsak bu iki taşın kafasına basma şekli oluşturuyor ve aynen buradaki zayıflıklarla şeklimiz sıkıntıya giriyor. Hane yapacağız. Mesela beyaz bağlarsa buraya oynamayacağız. Burayı bağlayacağız. Ya da nasıl gerekiyorsa. Bu siyahın nefesini kapatıyor. O yüzden en baştan döndüğümüzde bu hane içinden geçme şekli. Daha yumuşak. Önce senteleri toplayıp mesela böyle. Biraz bölündük. Beyaz hane, siyah double hane ve kestik kestik. Atari, atari, beyaz yukarıdan bağlanıyor. Yani bayağı alan kaybetti siyah. Sente. Şimdi beyaz dışarı çıkarsa alabiliriz memnuniyetle. Siyah grup gayet güçlü. Beyazın da alanı küçülüyor. Bu versiyonla kıyaslarsak zaten bunda da siyah fazla alan yapmadı. O yüzden evet. Ve siyah burayı döndü. Beyaz tenuki. Bu hamle <clears throat> artık gruplar yaşadı hemen hemen. Beyazın buraya oynaması 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 puandan aşağı oyun sonu. Sente değil, siyah cevap vermeyecek. Siyah mesela dışarıya doğru da oynayabilir. Sağ kenara oynayabilir. Başka hamleler var. Beyaz sağ kenar. Siyah merkeze çıkıyor. Beyaz merkeze çıkıyor. Ve siyah üst taraftaki grubu sıkıştırmaya yönelik. Beyaz aşağı girerim diyor. Siyah üst grup badalıyor. <laughs> İki tarafta fighting spirit. Güzel. Beyazın bu hamlesi de bayağı sente. Aşağı indiği zaman bu taşları sıkıntıya sokacak. Aşağıdaki alanı sıfırlıyor neredeyse. Şimdi bu hamleyle nasıl başa çıkacağız? Oyunda beyaz hane yapmış. Siyah geri çekmiş. Beyaz köşeye doğru dönmüş. Bağlayabiliriz. Bu biraz puan kaybı beyaz için ama siyah çok saldıramıyor. Fazla ince, koruması lazım. Atari, atari. Beyaz neredeyse yaşıyor. Dışarı çıkabilir. Buraları dürtebilir.
Oynadığında zaten iki göz tehdidi, bozduğunda buradan göz. Beyaz rahatlıkla yaşayabiliyor. O kapatabilir o yüzden. Şu an birazcık da sıkışık olduğumuzu varsayarsak. Köşeye dönünce işler şimdi biraz karışıyor. <laughs> Atari ve uzadık. Ve siyah pip, beyaz bağladı, siyah kapatıyor. Köşenin durumu nedir? Beyaz oynarsa yaşıyor. Doğru şekil. Şimdi pip. Mesela kesmeye bakalım. Kestiğimizde beyaz bu taşı alırsa o zaman süper. İki taşı aldık. Bunlar da içeride kaldı, öldü. Beyaz köşede ufak yaşadı. Kabul. Beyaz bırakabilir köşeyi. O zaman da küçük değil köşe. Pip yaptığımız zaman bütün köşeyi aldı artık. Hiçbir kısmını koparamıyoruz. Ve çeşitli inceliklerimiz var. Atıyorum siyah oynadığı zaman oyunda beyaz bu taraftan dışarı çıkmış. Mesela keima'yı keselim. Tık kestik. Nasıl olacak? Bir taşı almaya kalkarsa iki taş gitti. Bağlarsak beyaz çekti. Siyah 5 nefes, beyaz 5 nefes. Beyaz öldürür. Kesebilir beyaz. Kestiği zaman iki taşı kurtaramıyor siyah. O zaman beyaz hem köşeyi aldı hem yukarıya aldı. Bu büyük. Bu pip beyazı rahatlatan bir pip. Mesela siyah kesecek. Beyaz köşeyi alırsa dediğimiz gibi güzel. Beyaz köşeyi bırakırsa yine o zaman burayı alıyor. Ama bir tek burayı alıyor şimdi. Dışarıda ponluki aldık. Köşeyi de aldık. Pip yapınca bir de aşağı şimdi hem köşeyi aldı hem burayı aldı. Şimdi bir daha hamle yapması lazım siyah. O zaman da beyazın cevap vermesine bile gerek yok. Aşağı. Yani karışık bir bölge. Siyah oynadığında beyaz direkt kaplan ağzı yapabilir ve kesmeyi ve köşeye oynamayı, miya'yı yapabilir. Diyorum siyah buraya oynarsa nasıl keselim? Yani direkt keselim. Ama şimdi sıkıntı olabilir. O zaman önce içeriye mi?
Evet. Bu şekilde bağlanabilir beyaz. Siyah korursa aynen direkt içeri. Atari'ye gerek yok. Bu pip evet, beyaz için rahatlatıcı. Siyah kapattı. Beyaz dışarı çıkıyor. Bu taraftan çıkmaya çalışmış. Yani buranın ajisi sert. Beyaz taşları kullanmaya çalışalım. Siyah korudu, beyaz bağladı. Siyah buraya, beyaz biraz bölüyor gibi siyah taşları. Ve ittirdik, o içinden geçme. Siyah nasıl düşünecek? Direkt ittirmek istemiyor, daha bu taraflara doğru. Mesela yapıştı. Eğer bu taraftan hamleler alabilirse yine içeri kapatabilir. Ama ince biraz zor yani. <laughs> Beyaz bıçak gibi saplandı buraya. Her şeyi bir arada tutmamız kolay olmayacak. Ve siyah istediği zaman beyaz istediği zaman dönüp yaşayabiliyor. Ama aynen mümkün bu şekilde içeride tutmak. Eğer oynadığımızda beyaz bu gruptan cevap verirse de o zaman aynen, güzel bir dönüş. Bu taşın burada olmasından daha iyi. Burada olması bir sonraki hamle açısından. Siyah korudu, beyaz keyma. Siyah dışarı çıkıyor, beyaz direkt bölüyor. Yani böyle tam çıkamıyoruz. Yapışmak olabilir. Siyah aşağı yapıştı, beyaz çekti, siyah çekti. Şimdi beyaz köşede yaşayabilir istediği zaman. Siyah gözü bozarsa burada bir kesmesi var, koruması lazım. Ama bu kesmeyi korumak sente gibi. Burayı bölerse beyaz bela. Beyaz rahat yani. Hamle yapmasına gerek bile yok. Siyah keserse alır. Veya çekerse bağlar. O zaman aynen beyaz gruba hamle yapmamız yok. Nereye oynayalım? Oo, bu olayın en başında böyle bir şeyden bahsetmiştik. <laughs> Bunu alabiliriz. Buraya oynadığımız zaman aşağıdaki puan direkt gitti ve siyah grup biraz sıkkın bakıyor. Beyaz buraya oynamış oyunda ve siyah şimdi aşağıya alan yapıyor. Büyük değil mi?
Beyazın oynamasıyla siyahın oynaması arasındaki fark. Siyah kesti. Beyaz atari, siyah atari yedik. Siyah tenuki. Burası biraz ajili bir bölge. Yani beyaz direnebilir. Mesela uzarsa beyaz hala aşağı zıplama tehdidini barındırıyor elinde. Siyah hepsini öldürmek için böyle yapmak zorunda. Ama bu biraz ince. Mesela hane siyah korudu. Atari çekip bölüyoruz. Yukarı çıkmaya çalıştık. Kesmeler birikiyor. <laughs> Siyah hepsini bir arada tutamayacak gibi. Bu hani sıkıntılı bir hani beyaz siyah bu kadar pasif cevap vermek zorunda. Çünkü ittirdiğimizde zaten kapatamıyor. Geri bile çekse hala <clears throat> dağılıyor bir yerden. Beyaz yani uzayabilir, evet. Siyah korumak durumunda kalacak. Sonra aldık mesela. Atari beyaz yedi, siyah oynadı. Tamam mı burası? <clears throat> Mesela kestik. Siyah bu şekilde koruyamaz. Bir daha kestik. Bu kesme burası için sente. Nasıl olacak? Atari çekersek 5 taş gitti. Bunları kurtarmaya kalkarsak hemen burası gitti. Yani bunu şey gibi düşünebiliriz. Atari, Atari, kestik. Siyahın bu taşa bir şey yapması lazım. Başka bir cevap verirse direkt ölüyor bir sonraki hamlede. Atari çekmesi lazım. O zaman buradan giriyoruz biraz. Döndük başa. Kestik. Atari çekmek zorunda, içeri giriyoruz. Nasıl direnebilir siyah? Atari. Ko. O zaman da beyaz da Atari. <laughs> Devasa bir ko. Beyaz tehdit. Ne tehdit? Burası. Geri aldı. Yine kestik. Ko olacak. Kocaman. Siyah oynadı. Beyaz kapattı. Siyah geri çekti. Beyaz yukarıdan. Beyaz aynen buradaki alanla ilgileniyor. Ama bu sırada siyah burayı ittirince artık buradaki ajimiz yavaş yavaş gitti. Çünkü artık kesersek atari çeker. İnersek burada da kesme var. Biraz daha zorlaşıyor bir şeyler yapmamız.
Beyaz, buralar ajili. Mesela kestik, Atari buraya. Bunu da keserse hoppa. Burada bir şeyler yapabilir beyaz. Bu şekilde zor muhtemelen. <laughs> Yani kesmeyle başlayacağız. Siyah burayı korudu ve beyazın moyosunu küçültüyor. Daha sakin de olabilir. Siyahın da çünkü üst tarafta alanı olacak. Şimdi mesela siyah böyle, beyaz böyle, siyah böyle yaptığını düşünelim. İki tarafta sallıyorum 10 puan yapıyor. Siyah böyle yaptığında işte beyaz böyle yaptı. Bu sefer iki tarafın da puanı azalıyor. Çok bir şey fark etmiyor olabilir. Ama beyazın taşları bayağı güçlü. Ve beyazın sente hamleleri var. Siyahın biraz daha zayıflıkları var. Mesela buradaki kesme var. Bu kesme bayağı can sıkıcı. O zaman beyazın bu sente, bu sente dersek siyah nereye atlamıştı? Buraya atlamıştı. Bunlar sente dersek birazcık içeride kalıyor değil mi? <laughs> Kapanabilir gibi. Kurtarmak için bu sentelerden birine cevap vermememiz lazım. O da sıkıntı olabilir. Bakalım beyaz buraya oynamış. Siyah ittirmiş. O zaman kesme. Şimdi bağlarsa yani oyun böyle olmuş. İki taşı kurtaramıyoruz. Yani burada terk gelmiş oyunda. Ama burayı bağlamak yerine sağa kafa atarsa beyaz bağla diyor. Bağlamak zorunda şimdi siyah. Bağladık, çıktı. Amacımıza ulaştık. Bu taş yalan oldu. Bu hamle tam korumuyor. Sağa kafa attığında yine sol tarafı koruması lazım siyahın. O zaman mesela direkt bağlarsak beyaz şimdi sağa kafa atarak sol tarafı bir daha zorlayamıyor. Bir hamle daha yapacak. Ama böyle yaptığımızda bir, iki hamle yapıyor buraya ve içinden geçiyor. Daha sert. Ama oyunda yani bu tarafı bağlamışız. Bu tarafı bağlasak ve iki taşı kurtarabilirsek süper tabii. <laughs> Bütün siyahlar ölüyor. Ama böyle bir sekansla şu an artık beyazın çıkışı yok. Ve terk geliyor. Şöyle bir bakalım baştan.
Yapıştılar hane. Köşeyi alıyoruz. Bu güzel bir şekil değil siyah için. Beyaz rahat bütün köşeyi aldı, güçlü şekil. Şimdi normalde beyaz mesela dönebilirdi. Siyah atari alıyor o zaman. Beyaz bunu istemediği için bir daha ittirdi. Çünkü siyahın bir sürü zayıflıkları var. Dedi ki çok şey yaparsan parçalarım seni burada dedi. Mahvolursun dedi. <laughs> O yüzden bir daha ittirdi, siyah da korudu. O zaman AB değişimi zaten bir kar beyaz için, geri dönüp koruyabilir artık. Tenuki yaptığında siyah çıkınca aynen sıkıntı. Sente'de çıkmak kolay değil oradan. Double hane yaptık çünkü. <laughs> Atari Ponnuki. Onun yerine sol kenarda bütün taşlarını bağlayabilir beyaz. Şimdi evet bu taşları almadık ama hala alabiliriz. Siyah bağlarsa da siyahın grubu hiç çekici bir şekilde değil. Beyaz savaşabilir rahatça. Buradaki çeşitli ajilerden bahsettik. Siyah iki taşı alabiliyor. Beyazın tank grubuna atari. Bu taş beyazın umrunda değil, verir gider. Onun yerine tahtanın daha aktif yönleriyle alakalı. İçinden geçme. Daha yumuşak. Kurulurken sentelerimizi alıyoruz. Taş yemeyi tehdit ediyoruz. Çünkü yersek güzel şekil, güçlü şekil ve siyahın bütün dertleri bitiyor. Ve yumuşakça kapatıyoruz burayı. İçinden geçme olmadan. Siyah daha sağ tarafa oynamalı gibi. Çünkü bu yöne giderse bölünüyor. Bu yöne giderse bölünüyor. Daha sağdan sağdan. Bölündü. <laughs> Yani buradaki PP konuştuk. Kesebilir siyah. Bir tarafı alacak. Ama peep yapınca bağlandı. Her tarafı aldı beyaz ve siyahın incelikleri duruyor. Beyaz çok daha fazlasını yapabilir aşağıda. Keserek başlayabilir.
Bu hamle de evet biraz derin. Çünkü beyazın çeşitli sente hamleleri var. Böyle bir durumda siyah nereden küçültür? Mesela böyle falan olabilir. En derin. Daha da girersek artık çıkamamaya başlıyoruz. Ve oyunun son ajisi. Beyaz böyle oynarsa hala oyun yakın. Tahmini diyelim. Burayı ölü göstermiş, yaşatalım. Beyaz artı 9 diyor. Ama beyazın sağ üstte bir hamle ekledim. Bir sürü puan vermiş oradan. Bir 5 düşebiliriz. Beyaz artı 5 diyebiliriz. Yakın oyun yani. Oynanır hala. Şuradan da fazladan 3 puan vermiş beyaza. Hemen hemen eşit oyun aynen. Ama evet, burada buraya kadar devam edince çok büyük oluyor tabii. <laughs> Bu da böyle bir oyunumuz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.